Bir orayı bir daha anlatalım. Sıfırdan başlayalım.
Tamam.
Tamam mı? Bir cırt çekelim şuradan. Keyfe keder verdi. Bu olmadı. Hiç ben şeye giremedim böyle. Havasına giremedim. Havasına giremeyince olmuyor. Maalesef. Sıfırdan başlayalım. <clears throat> Evet. Can bu ilden, can bu ilden göçmeden cananı bulmazsa ne güç. Yarini terk etmeden yaranı bulmazsa ne güç. Yarın kelimesini bir de yarın diye okuyalım. Yarını terk etmeden yaranı bulmazsa ne güç diye de okuyabiliriz burayı. Tamam mı Cemal? Şimdi can bu ilden göçmeden. Can ölmez. Can ne demek biliyor musun? Ruh demek. İnsanın ruhu ölmez Cemal. Mevzu anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Ölür ise ne diyordu Yunus Dede? Ölür ise ten ölür, ten ölürmüş bak. Aslında ten de ölmez.
Evet.
Değişir. Yani mezarlığa koyup gidiyorlar ya ölü, ölen kişinin tenini.
Evet.
Aslında orada toprak oluyor ya.
Evet.
Yani, <clears throat> toprak olurum, taş olurum, yolunda yoldaş olurum dese de Ferdi Tayfur hiçbir şey ölmez. Ne olur o zaman? Bir tohum düşer, çiçek olur mesela. O çiçeği gelir bir kuzu yer, kuzunun etine dönüşür, kanına dönüşür. Anlatabiliyor muyum? Veya işte o tohumdan biten şeyi, bitkiyi bir e, solucan yer. O, o solucanı gelir tavuk yer. Tavuk yer, yumurta olur. Genesi döner dolaşır, senin ağzına gelir. Acayip bir iş bu. Bunu döngü möngü deniyor. Ne, ne demekse döngü möngü. On, o kelimelerden pek anlamıyorum ben. Bir, bütün alem dönüp durur. Dönüp durur. Kızılcabölük tabiri biliyorsun değil mi? Dönüp durur.
Biliyorum.
Olup durur her şey.
Biliyorum.
Olmaya devam ediyor. Şimdi demek ki can bu ilden göçünce ölmez. Yunus dedenin dediğini bir daha diyelim. Ölür ise ten ölür, canlar ölesi değil. Tamam mı? Canlar ölmezmiş. Onun için e, büyük eren dedeler onlar birbirlerine can diye hitap ediyorlar. Neden? Ten değil. Yani ruh diye hitap ediyorlar. Değil mi? Ruh. Evet, demek ki dünya aleminden, bu alemden e, intikal etmeden önce yaşımız yani gelip de seksen yaşına, yetmiş seksen yaşına öbür tarafa geçmeden önce, bu alemden değiş, alemimizi değiştirmeden önce e, işimizi bitirmemiz lazımmış. Burada senin soracağım soru var. Bak Cemal. İşimizi bitirmemiz lazımmış. Mustafa Dede, bizim işimiz nedir ki onu bitirelim diye soru sorman lazım. Soruyor musun?
Evet.
Evet. İşimiz ne? Burada. Dünyaya neden geldik? Cevap. Hadi bakalım.
Allah Allah'ın söylediklerine uymak için.
Uyumak için geldik. Allah ne söylemiş?
Namaz, namaz kılın demiş, oruç tutun demiş,
Oruç tut, namaz kıl. Evet, başka ne demiş?
hacca git demiş.
Hacca git demiş. Çok güzel. Tam bunlar senin dedelik mevzular böyle. Tamam mı?
Tamam.
Halbuki beni bul demiş, beni bul. Namaz kıldın, onu bulmuşsan o sayılmaz. Kıla durursan onu. Tamam mı? Ondan sonra zekat versen, onu bulmadıktan sonra veri dursan olur. Tamam. Bulursun, verirsin, kurtulursun. Hacca git demiş. Bir defa hacca gidersin, onu bulursun, kurtulursun. En güzeli. Peşin para. Mevzu anlaşıldı mı bilmiyorum. Yani yaptığın şey sonuca ulaştırmalı seni. Bunu anladık değil mi?
Anladım.
Sonuca ulaşmazsa o işte e, o işin tadı olmaz. Bunun için diyor ki yarini terk etmeden, dünyada sevdiklerini e, gönülden bırakmadan, burada yarini gönülden bırakmadan demek. Yaranı, gerçek dostu bulmazsa ne güç. Yani buradaki ne güç demek, çok zor onun işi demek. Bak deden geldi. Onu alabilirsin. Buyur dede de. Otur otur dedesi. Buyur dede. Tamam. Bak Süleyman deden kime benziyor biliyor musun?
Kime?
Böyle şekli kime benziyor biliyor musun? Yunus dedeye benziyor. Bak kafa yapısı tam böyle Türkmen kafası var. Yani aynı. Yani Süleyman deden aynı. Yunus da böyleymiş ama Yunus da böyle sakallarının ağarmadığı şekli çok şey değil yani. Bunun ağarmış iyice, kocamış yani. Şimdi devam ediyoruz. Abu burası zorlar. Sureti, suret dediğimiz bu gördüğümüz varlık. Can görünmez, suret görünür. Tamam mı? Mesela gözümüz görünüyor, kulağımız görünüyor, saçımız görünüyor. Suret dediğimiz görünen tarafımız. Bunu anladık değil mi?
Evet.
Evet. Bu varlık alemi, yani suret alemi surun üflenmesiyle oluşan alem demek. Sur bak, sur. Sur neye benziyor biliyor musun? Hoca öğrettim sana. Sur boruya benzer. Boruya benzer böyle. Onu İsrafil Aleyhisselam üflediği zaman her ruhlar ayağa kalkacak. Kalkıp duru, kalkıp duru. Kalkıp duru. Bir rahmetli Ali Boyacı amca vardı. Tamam mı? Ay, işte Aziz babam hep surdan bahsetti. Düşündüm, düşündüm, bir türlü anlayamadım demişti. Böyle. Bak ben muhabbet ediveriyorum ha, etmiyor deme.
Yok öyle bir şey.
Editürsünüz, devamlı yapıyorsunuz sohbet.
Demek ki şimdi e, sureti insan. Şimdi bizim suretimiz ne? İ, İnsan.
Kendimiz.
İnsan suretindeyiz değil mi biz?
Evet.
İki ayağımız var, ellerimiz var, gözlerimiz var, değil mi? Sureti insan içi hayvan olursa kişinin, abu, bir de insanın içi hayvan olabiliyormuş. Dışında hani sureti insan gibi görünüp de içi hayvan olmak ne demek?
Kötü olmak.
Ha işte özeti bu. Kötü olmak, içi hayvan olmak. Mesela kindar bir insan, kindar bir insan birinin birine yani e, gıcık olması. Doğru bir şey mi?
Hayır.
Neden? Yaptığı şey doğru bir şey mi? Doğru değil. Allah taş eder. Doğru bir şey değil. Bu birinin birine kin beslemesi dıştan bakan onu göremiyordu. O güzeli göremiyordu. Tamam mı? Ondan sonra Aşık Ali İzzet'ten çok türkü okur. Bir güzelin hasretinden, ahından yandı ciğerim ha yandı yandı diye. Çok türkü okur gayrı. Tamam mı?
Tamam.
Çok gözyaşı döker. Şimdi devam ediyor. Sureti insan içi hayvan olursa kişinin dışından insan görünüp de içi kin, kibir, yalan, dolan, riya vesaire olursa, berbat olursa, kötü olursa, tamam mı? Ne oluyormuş biliyor musun? Bunu taş gibi kabul edelim şunu. Taş, şu tabağı taş diyelim. Taşları, taşları eline alıp da dövünüp böyle taş ile dövünüp insanı bulmazsa ne güç diyor. Vay, onun işi taşlarla dövünüp de insanı ya ben ne yaptım ya? Eyvah güzel ömrü kömür ettik, yazık ettik diye, değil mi? Ali dedenin bankadaki paralarım ne oldu, bankadaki paralarım ne oldu, bankadaki paralarım ne oldu diye tesbih çekmesi gibi. Tamam mı? Tam gider ayak. He? Ali dede. Veli dede de olsa fark etmiyor. Yani, yani sen de olsan fark etmiyor. Bankadaki paralarım ne oldu, bankadaki paralarım ne oldu? Tam Azrail geleceği sırada bankadaki paraları soruyor Ali dede. Sigortadan emekli. Ya Ali dede boş ver ya bankadaki paraları işte mortir filmini çekmek üzeresin desen kimi de diyeceksin? Yani o hala şey. Sonra o göçtükten sonra arkadan gelenler tamam bir güzel yediler onun parasını. Hep böyle olur zaten. Biriktirir, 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 çeker gidersin. Hep arkadan gelenler bir yer gider. Arkadan gelenlerin arkadan gelenler yer. Böyle yemece oynuyoruz.
Ondan sonracıma ama işte bunlara diyor ki böyle yaparsa insan diyor, taşlarıyla eline bir taş alıp da dövünüp insanı, insanı, içindeki insanı. Demek ki insanın bir iç, dışı insan, bir de içi insan olmalı. İçindeki insanı bulmasa onun hali çok yaman. Ne güç diyor. Çok zor yani onun işi diyor. Buradaki ne güç kelimesi çok zor yani demek. Onun işi çok zor yani. Demek ki özet, senin anlayacağın gibi özetleyelim. Neydi özeti bunun? İnsan suretinde insansa içi de insan olmalı. İçinde hayvani özellikler olmamalı. Ne mesela işte arkadaşına öfkelenmemeli, annesine babasına öfkelenmemeli, söz dinlemeli filan. İşte bakkaldan bir şey al gel dedi anne. Hemen meles bir binmelisin şöyle kenardan cırt alıp gelmelisin ekmeği. Veya işte koşa koşa alıp gelmelisin. Yapıyorsun değil mi onu?
Evet.
İşte bu kadar yani. Böyle. Söz dinlemeli insan. Tamam mı? Bu kadar yeter. Anladın değil mi burasını?
Anladım.
Tamam. Hadi. Mesele bitmiştir yani cemile. Adem'in gönlü evinde, gönül neye benzetildi? Eve benzetildi. Bahri umman gizlidir. Kocaman bir deniz varmış. İnsanların gönülde, gönlünde çok kocaman bir deniz vardır diyor. Daima susuz gezip ummanı bulmazsa ne güç. Halbuki senin içinde kocaman bir deniz var, sen susuzluktan ölüyorsun. Ya su dibinde, al iç işte diyor. Böyle. E sen bunun kıymetini bilmiyorsun demek. Bunun manası ne demek biliyor musun? Şöyle. Bunun manası, bunun manası insanlar, her insan tek tek çok değerlidir. Anlatabiliyor muyum? Ama o insan kendi değerini bilmez. O zaman şuna benzer bu. Neye benzer biliyor musun? Şimdi Osman Dede'nin bağında büyük bir şey gibi böyle derya gibi su var. Fakat kuyu kazmıyor Osman Dede. Kuyu kazmazsan o derya gibi su çıkar mı?
Hayır.
Çıkmaz. O zaman kuyu kazması lazım. Kuyu kazması için ne lazım?
Kürek.
Kazma lazım, kürek lazım, onlar mangal gibi yürek lazım. Değil mi? E onlar yoksa eli yaş kalırsın.
Evet.
Gerisini söylemiyorsun. Tamam mı?
Tamam.
Ondan sonracıma işte o zaman susuz gezmeyi mahkum kalırsın. Bizim bu Afrikalılar ellerine bir tane kürek, bir tane şey olsa, her gün bir tanesi e, bir metre yer kazsa, tamam mı? Yüz günde yüz metre yapar. E yüz metre yerden zaten su çıkar. E öyle oturuyor seninki arka. Olmaz ki bu da yani. O zaman susuz gezmek zorunda kalırsın. O zaman ne diyor? Ne demek istiyor? Çalışmak zorundayız. O suyu yani gerçeği bulmak zorundayız. Buradaki su, kuyunun içindeki suyu, su gerçek alemden. Evinde gizli bir hazine vardır. Benim demin dediğim gibi o hazineyi, o gizli hazineyi bulmak için, değil mi? Onu, ne yapmamız lazım? Elimizde kürek, balta neyse, ne lazımsa, ondan sonra taş denk gelirse e, balyozla ne deniyor ona? Keski. Keski mi diyorduk?
Çividi, keskidi.
Çivi vesaire gerekiyor. Onlar işte vurman gerekir ki oradan geçesin. Tamam mı? E, suyu bulunca da bak düğünde göbek atar gibi göbek atabilirsin. Ama suyu bulmadan göbek atmak doğru bir şey değildir. O zaman havan alırsın. O olmaz. Geçiyoruz onda. Fakru fahri devletine erişen sultan olur. Fakru fahri, Peygamberimiz dedi ki fakirliğimle övünürüm. Buradaki fakirlik para fakirliği değil. Peygamberimiz parasal yönden zengindi. Hatta atları vardı, develeri vardı, kervanı vardı. Onunla ticaret yapıyordu falan. Çorbayı onlarla kaynatıyordu evde. Millet zanneder ki bu e, cübbeli takkeli Peygamberimiz hasır üstünde yatıyordu. Şöyleydi, böyleydi. Öyle değil olay. Bayağı zengindi Peygamberimiz. Peygamberimiz zengindi. Sen de zengin ol. Tamam mı? Çok zengin ol yani. Zengin ol, dağıt. Tamam mı? Mesela neler yapılabilir zengin olunca? Oo, çok şey yapılabilir. Şimdi o zaman fakirlik ne demek? Buradaki fakirlik para fakirliği değil. Ne fakirliği? Benlik fakirliği, benlik. Sende ben diyen şey olmamalı. Ben. Yani ben bilirim, ben ederim, ben büyüğüm, ben şöyleyim, ben böyleyim diyen olmamalı. Para fakiri değil buradaki, benlik fakirliği. Benliği olmayınca bir insan Allah'tadır. Değil mi? Bir insanın Allah'ta olması çok güzel bir şey. Ona zengin deniyor, gani deniyor. Gına sahibi deniyor. Evet, fakr-ı tamma erişip sultanı bulmazsa ne güç. O, o kadar yeter. Bir de iki tane beyit kaldı. Onları da hızlıca yapalım. Burada internet problemi var. Herkesin derdine dermanı, derdine dermanı yine derdindedir. Burası açıklaması çok zor ya. Zor burayı. Derdinin içindeki dermanı bulması ne güç. Buradaki dert var ya, bildiğimiz dertlerden değil, tamam mı? Kendini bilme, bulma, kendini gerçekleştirme derdi her insanda olmalıdır. Yoksa derdin, değil mi? Ondan sonra bocalar durursun alemde. Değil mi? Ondan sonra bir yerde diyecek ki onun, e, yarın akşam onu da talim et. Derdim bana derman imiş. Değil mi?
Derman arardım derdime. Derdim onu deden biliyordur. Onda vardır sözleri. Derdim, derman arardım derdime. Derdim bana derman imiş. Burhan arardım aslıma, aslım bana burhan imiş diyor. Onu biliyor musunuz? Hiç duydun mu?
Duymam.
Der, nasıl? Derman arardım derdime, derdim bana derman imiş. Burhan sorardım aslıma, aslım bana burhan imiş. Tamam mı?
Tamam.
Babamın şimdi bu ödevi verdik. O yarın onu şey yapıyorsunuz. İki tane oldu bak. Bir, birincisi neydi? Ödev. Sordum sarı şeye.
Evet.
İki. Şimdi söylediğimiz.
İki, şimdi söylediğimizin ismi
İşte o ne? Derman arardım. Bak, unutma canım yani şimdi bak.
derdime.
Tamam mı? İyi. Şimdi iki tane ödev oldu bak. Bunları yarın koro halinde, bu topluluk halinde değil mi? Onu bizim köylülerin ilahi grubu diyeceğiz. Köylüler ilahi grubu. Değil mi? Bizim köylüler. Güzel mi adı? Grubumuzun adı. Bizim köylüler. Aziz deden ne derdi biliyor musun? Bizim köy derdi. Bizim köy çok önemli bir şey yani. Tamam mı?
Tamam.
Bunda gelmekten murat e, Ahmet Cemil, Cemalettin. Bunda gelmekten murat, yani dünyaya gelmekten maksat neymiş bakalım. Hakkın irfanıdır. İrfan bilmek demek. Hakkı bilmektir diyor. Şimdi soru. İnsan bu dünyaya neden gönderilmiştir? Doğmuştur dünyada. Burada dedi şimdi.
Allah'ın dediklerini yerine getirmek için.
Tabii hakkı bilmek için. En kısa cevap bu. Hakkı bilmek için. O zaman kendim soracağım. Biliyor muyum, bilmiyor muyum? Cevap bilmiyorum. Mesela kendi kendime ben cevap veriyorum. Mustafa dedi. Sen biliyor musun? Bilmiyorum. Vay eşek sıpası. Neden?